Zabıta memuru Ali Yıldırım.
Burada.
Erdemli Esnaf Esnaf Odası Başkanı Halil Başkanım.
Burada.
İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan Jandarma Subayı Battal Can Polat.
Burada.
Tamam komutanım. Siz Halil Başkan'la berabersiniz. Emniyet Müdürlüğü'nden Furkan Özdemir. Tamam. Zabıta memuru Ali Yıldırım.
Burada.
Erdemli Esnaf Esnaf Odası Başkanı Halil Başkanım.
Burada.
İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan
Başkanım, okuyalım şeyi.
Evet.
Berberlerde kuaförlük güzellik salonları saat 9'da 21 arası açılıyor. Güzellik salonlarının randevu sistemiyle çalışacağız. Bir koltuk boş şeklinde çalışacağız. Araya şuraya
Haller.
Ben çık ondan böyle şey yapma.
Zaten bize şey yapıyorlar bunlar.
Ya, görüyor musun?
Sen geç abi içeriye. Biz hepimiz geçmeyelim.
Kenan Bey saat 9'da akşam nasıl?
Başkanım 7.30'dan sonra almıyorum ben zaten.
Almıyor değil mi?
Kapatıyorum.
Ya şimdi bazı sıkıntılar var.
İftar Ramazan ya.
Başına diyorlar ya 10'da 11'de çalışan var falan diyorlar da. Hani
15 yıldır Erdem'de kuaförlük hizmeti sunuyorum.
Aleykümselam.
Bence her zaman olması gereken bir şey. Bence uyulduğunu düşünüyorum.
geriye dönüş olmasın yani bir daha bu işlere.
Koltuklar zaten arada mesafe çok büyük mesafe bu şekilde.
Tamam, Burada vardı kaldırdın değil mi koltuk?
İki tane vardı.
Ne? Nasıl? Zaten bir tane işte var. Ha, siz kendiniz yapacaksınız.
Yani biz hani elimizden geldiğince yapıyoruz hani siz gelseniz daha iyi olur aslında.
Evet. Tamam onlar şey yapar, söyle bayram ağzından yine yaptırırız. Söyleriz yani. Bayram ağzından. Öyle yapalım.
Kurallar hakkında uyulmasını istiyoruz. 9-9'a uyulmuyor. Buna uyulmasını istiyoruz.
Ne gelirse aklına
Sakal tıraşı yasakmış, yasak olsun.
15 Mayıs Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla, Erdemli Kaymakamlığı'nın talimatıyla 15 Mayıs 2020'de berberler, kuaförler, güzellik sanatları, pazar yerleri ve toplu taşıma, dolmuşçular hepsi denetim ekibi kuruldu.
1, 2, evet. Sakal tıraşı yok. Yok, hayır.
Yok
Denetim bugün
Yok değil mi abi?
yok, yok, yasak zaten.
başladı. 15 Mayıs'la 21 Mayıs arasında sık sık denetim yapılacaktır.
Makyaj hizmetinden yok. Hayır.
Yok.
Esnaflarımızın yani bu konuda dikkatli olmaları gerekir.
Berberler ense fırçası kullanıyor muyuz?
Herkesi bu mesafeye, kurallara uymasını istiyoruz.
Yok. Maske kullanımı müşterilerimizde var, mevcut. Tamam. Müşteriye ellerinizi başlamadan önce, çalışma sırası veya şöyle falan başlamadan önce dezenfekte ediyoruz. Tamam. Steril eldiven kullanılmasına riayet ediyor muyuz? Tek kullanıyoruz değil mi? Tamam.
Biz hep böyleyiz yani, sadece korona değil.
Hep böyle.
Yani gerçekten.